Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox oynuyoruz. Köprü yıkma oyununu oynayacağız. <clears throat> Bu neden beni çağırıyor? Bir bakalım. Tam onu biliyorum. Zaten daha önce oynamışlığım var. Bir dakika, böyle yapacağım. Ya düştüm. Düşmeseydim güzel olabilirdi de. Bakalım. Hop, bir tane bomba bırakalım. Merhaba diye. Bu ne? Ben yine öldüm. Bir dakika. Hı. Geldi. Bu ne ya? Bunlar ne? Ha. Bunlar onlar. Bu niye buraya atıyor? Hı. Böyle güzelce patlatalım. Güzel bir oyuna benziyor. Shop. Ha. Shop. Güzel, bunu alırım. Bunu böyle bölüm bölüm yapabilirim arkadaşlar isterseniz. Şu el bombasını almaya çalışacağım bu bölümde. Arkadaşlar bu arada ya bu sene ya da diğer sene Minecraft videoları da gelecek kuzenimle beraber. Ondan yani size daha iyi videolar çekmek için birazcık para harcayacağım. Yani birazcık dedim de 600 bin lira. Öyle az dediğime bakmayın. Bayağı pahalı. Yani o yüzden o bayağı kötü oldu. O yüzden nasıl diyeyim yani, bayağı para harcayacağım sizin için. Ben şuraya atlarım hadi. Çok güzel. Şuraya da atladım. Hoppa çat. Katır küt. Hop pat pat diye patlatıyoruz. Çok güzel. Tamam yeter, biraz da buraya. Biraz da şuralara. Biraz da bundan. Biraz da bundan. Her yere sıkacağım. Ama Hoppa. Çok güzel oyun. Eskiden çok oynardım. Roblox kapanmadan önce. Ama şu an hala oynuyorum. Bir. Güzel. Oyunda biraz ses var. Bir dakika bir açayım. Oyunu. Full. Niye ses gelmedi? Aa. Süper ses oldu. Kısayım ben. Susar mısın? Sanırım bu. Sanırım. Hı, olmuş. Bu niye açıldı ya? Basma. Kornaya basma. Kornaya basma. Sen niye basıyorsun? Aa. Kötü oldu. Bakalım şimdi ne alabiliyoruz. Bunu almayacağım, vazgeçtim. Alev fırlatıcı. Ya bunu alacağım, bu bilmiyor bunu. Bunu alamam maalesef. O yüzden o dediğimin ikisinden biri. Ya bana ikide bir nükleer bomba neden? Bu ne? Hazır. Hadi. Heh. Güzel. Şuraya bir hediyemizi bırakalım. Çok elimde gezdirmeyeyim. Aa, çok kötü hediye bırak. Arkadaşlar bu bölüm, yani nasıl diyeyim, bu video birazcık az olacak. Ondan dolayı özür dilerim. Şey yapacağım. Biraz acelem var da bir yere gireceğim. Ondan dolayı şey olabilir. Biraz kısa olabilir video. Sen niye hala düşmedin? Ha! Biraz fazla şey gitti. Ben şimdi oraya kadar nasıl gideceğim?
Ne yapacağım ki? Arkadaşlar, 2 dakika, yani nasıl diyeyim, videomuzun burada sonuna gelmek zorundayım. Zaten bir 10 dakika sonra yine aynı videodan gelecektir. Hadi görüşmek üzere. Ve 10 dakika sonra yeni videoyla karşınızdayım. Hoppa. Hadi size bay bay.